İstanbul Park'a hoş geldiniz. Merhaba, ben Ahmet Özgün. İstanbul Parkı içinde yer alan Sürüş Akademisi'nin direktörüyüm. Akademide muhteşem bir ekiple çalışıyorum ve bu ekip aynı zamanda programın da büyük bir parçası. Öncelikle gelin ekibi tanıyalım.
İstanbul Park'a geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiğimiz 4.5G lansmanıyla başlıyoruz.
Türkiye'nin en büyük telekomünikasyon firması yeni 4.5G teknoloji lansmanını pistimizde gerçekleştirdi. İstanbul Park'a gelen misafirlerinin tümü helikopterle iştirak ettiği için Porsche GT3 araçlarımızla kendilerini havadan görebilecekleri bir merhaba diyoruz. Ekip olarak bizim görevimizse katılımcılara 4.5G'nin hızını hissettirmek. Bu organizasyon için yarış tulumlarımızı giydik ve Porsche araçlarımızla pit alanında yer aldık. Porsche'nin en hızlı modelleri sıralandı. Kullanılan araçların hemen hemen hepsi Turbo S veya GT3 modeli. Misafirler toplantının hemen ardından pist tarafına geçiyor. Kaskını giyen katılımcılar araçların sağ koltuğuna geçiyor. Pit alanının akışını ise Elif koordine ediyor.
Birazdan piste çıkış yapacaklar. Diğer 5 grubumuz da çok kısa süre sonra burada olacak.
Yola çıkıyoruz.
Neyse şuradan bir... Okey. Tamam, şimdi video için yavaş git.
Mehmet Bey, aracımız kaç beygir biliyor musunuz?
Bilmiyorum, hayır. 480 mi?
Dur bir saniye. Sizce?
Yani <laughs> ölçemedim.
Eğitmenler 4.5G'nin hızını yaşatıyor.
Ünlü 8. virajdayız. Müthiş bir şeymiş ya.
Çok güzel bu ya. Ya bu mesleğe şimdi katılabiliyor muyuz biz böyle? Olabiliyor muyuz biz de ya?
Tabii ki olursunuz. Neden olmasın? Sizin yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Değil mi? Bence de.
Evet.
Ekip yer yer limitleri zorluyor. Mert 170 km hızla virajdan kayarak çıkıyor.
Evet.
Wow. Demek ki o kaydığımız sürat de 170 kilometre falan.
Arka düzlükte Jason 260 km hıza çıkıp fren yapıyor.
Kalbim çıkacak vallahi, sormayın ya.
Aracımız Porsche 911 Turbo S. Kaç beygir olduğunu biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum. Kaçtır?
Tahmin? Durun bir saniye.
400.
Şurada bir kalkış yapalım. Ondan sonra siz elinizi vicdanınıza koyun ve bana söyleyin ne hissettiğinizi.
Vallahi içim gitti. <laughs> Çok güzel.
Jason arka düzlükte.
Güzel bir deneyim ya. Ziber'le de böyle gideceğiz yani. Pardon? Zibernet'te de diyorum böyle gideceğiz. Ha inşallah inşallah. Lansmanına uygun bir şekilde.
Ekip gün içinde yaklaşık 150 katılımcıyla 4.5G'nin hızını yaşatıyor.
Yücel Bey 411 beygir dediniz.
Doğru mu? Aa! İşte bu. Bu G kuvvetine alışkın mısınız siz? Ondan herhalde gayet düzgün duruyorsunuz.
<laughs> Sizce 411 miydi bu?
Sanki biraz fazla gibi.
Ah, kaç fazla olabilir?
500 müydü?
Daha da fazla.
600 mü?
Biraz aşağısında.
550.
Biraz yukarısında.
560.
Biraz yukarısında.
575.
Biraz daha.
580 mi?
Yes, bulduk. 580 beygir gücünde bu otomobil.
Ah.
Özellikle kalkışların etkileyici olduğunu görüyoruz.
Hazır mısınız?
Başladık. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hocam nasıl bir G kuvvetidir bu?
Menco'ya konuk oluyoruz.
911 Carrera 4S modelini kullanıyoruz. 4 çeker bir otomobil, 3.6 litre turbo beslemeli. Çok heyecanlı bir araç.
Fark ettim.
Fark ettim.
Benim için de öyle şu anda.
Süper.
Tabii tüm katılımcılarımız aracımızın beygir gücüne göre seçim yapıp bilmiyor.
Ben vallahi arabanızın rengine bindim. Sizleri ne yazık ki tanımıyorum. Kimseyi tanımadığım için.
Hiç önemli değil. Önemli olan rengi zaten. Bakın.
Evet, en güzel araba sizinki.
Peki beğendiniz mi? Şu anda aynı turuncular.
Çok güzel. Bence en güzel araba sizinki. Ben buraya binecektim.
Çok teşekkür ederim.
Dedim ki kırmızıya bineceğim.
Süper. Devam. Bu araç 580 beygir gücünde.
Huu.
Bu tam tur değil ama değil mi?
Neredeyse yani giriyoruz çıkıyoruz.
Çünkü çok kısa sürüyor.
Hızlı gittiğimiz için olabilir mi?
Ha. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Oo, meşhur 8'e geldik.
Ha.
Bakın bitmeyen sol diyoruz buna. Birinci sol.
Oo.
İkinci sol hala gidiyor. Devam ediyor. Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Ay maşallah.
Devam.
Çok güzelmiş.
Sonunda çıktık.
Çok güzelmiş. Sizin kemeriniz daha mı sıkı? Siz hiç hareket etmiyorsunuz. <laughs> Niye ben bu kadar oynuyorum, siz oynamıyorsunuz? Fark ettiğiniz gibi araçlarımız çok kısa bir sürede tekrar pit alanında oluyorlar. Diğer 5 aracımız da birazdan pit alanında olacak. Hazır 5 katılımcımızı yavaş yavaş araçlarına doğru alabiliriz.
Ahmet Özgün Porsche 911 Turbo S'i kullanıyor. Bu araç birkaç hafta içinde Lamborghini Huracan ve Corvette C7R'ye karşı pistimize yarışacak.
Bence bu otomobil, yani her şey bir tarafa, süper otomobil sektörüne yön veren bir otomobil.
Değil mi?
Her gün kullanabiliyorsunuz ama gelin görün piste çıktığı zaman bir canavar.
Bunlar normalde şu anda trafikte kullanılan araçlar değil, değil mi?
Trafikte kullanabilirsiniz. Aynısı, plakayı takıp yarın yola çıkabilirsiniz bununla.
Memjo'ya konuk oluyoruz.
Evet Merve, 200 ile hiç viraja girmiş miydin?
Hayır.
Hiç değilse artık girmedim demez.
Girmedim demeyeceğim.
Bundan sonra normal bir arabaya binmek size nasıl geliyordur acaba?
<laughs>
<laughs> Atıyorum bir palyoya falan.
O yüzden normal bir araca binmeyeceğiz. Gelin yine deli bir şeyin direksiyona geçelim. Huracan.
Of.
Karşınızda Lamborghini Huracan. Porsche 911 Turbo S bu otomobili nasıl etkileyebilir ki? Ne alaka?
İlki 1963'te üretilen Porsche 911 bugün süper otomobillerinin standartlarını belirliyor.
Turbo S oyunu yükseltti. 600 beygir gücü, aktif diferansiyelleri, gerekirse günlük kullanımı çok kolay ama gerekirse pistte canavar. Huracan'ın da bu seviyede oyuncu olması gerekiyordu. Dolayısıyla karşınızda teknoloji harikası Lamborghini Huracan.
Huracan, Lamborghini'ye beraberinde yeni şasi, aktarma, süspansiyon ve fren teknolojileri getirdi. Yerini aldığı Gallardo'ya kıyasla hem %50 daha sert hem de %10 daha hafif.
Huracan 610 beygir gücünde. Bu gücü de 5.2 litre hacmindeki 10 silindirli atmosferik motoru sayesinde üretiyor.
Huracan'ın motoru hem direkt hem de çok noktadan enjeksiyon sistemini kullanıyor. Bu teknoloji sayesinde hem motor yüksek devir çevirebiliyor hem de tork gücünü alt devirlerde verebiliyor.
Porsche'yi kullanırken turbo olmasına rağmen gaz refleksi çok hızlıydı. Hiçbir tereddüt hiçbir yerde hissetmedim. Huracan ise ondan çok daha beter. Huracan'ın Corsa ayarında, yarış ayarındaki tepkileri jilet kadar keskin. Huracan'ın en büyük özelliği çok kıvrak olması. 911 ve Corvette'e kıyasla hemen yön değiştiriyor. Önü adeta yolu ısırıyor. Huracan'ın ortadan motorlu olması onun bu kadar kıvrak olmasına izin veriyor. Araç sanki eriyip sizin bir parçanız oluyor. Sürücüsüne güven veriyor.
Huracan'ın gövdesinde çok farklı hibrit bir teknoloji kullanılmış.
Sıra geldi Huracan'ın en çarpıcı özelliğine. Onun şasisi alüminyum ve karbon fiber karışımı olduğu için Huracan, Porsche ve Corvette'e kıyasla yaklaşık 200 kilogram daha hafif.
Huracan tamamen alüminyum ve karbon fiber karışımından oluşuyor. Tüm ön ve arka süspansiyon sistemleri de alüminyum.
Aracın dört çeker sistemi Porsche gibi köşeden köşeye gücü sürekli dağıtıyor. Ama virajlara girdiğimiz zaman o turbodaki güç transferini hissetmiyoruz.
Porsche'nin yürüyen aksam teknolojisinin daha yoğun çalıştığını görüyoruz.
Otomobil ilk defa basının karşısına çıkınca basın adeta ikiye bölündü. Bir grup dedi ki muhteşem, bir grup dedi ki bir Lamborghini için bu otomobil çok evcil. Evcil. İsterseniz gelin onu Porsche'nin yanına koyalım. Bakalım evcil mi değil mi?
911 ile Huracan yan yana. İlk bakışta Huracan'ın daha alçak ve arkasının daha geniş olduğunu görüyoruz. 911 alışık olduğumuz bir şekil. Huracan ise agresif ve ürkütücü.
Bana sorarsanız hiç de evcil durmuyor. Huracan'ın tasarımını inceleyelim.
Araç, Lamborghini tasarım merkezinin başında olan Filippo Perin tarafından çizildi.
Otomobilin yan tarafına baktığınız zaman onun tek bir parça olduğunu görüyorsunuz. Monoblok bir tasarım. Yani biz neye alışığız? Ön, sürücü kabini, arka bölüm. 3 parçadan oluşan otomobile alışığız ama o tek bir parça. Çizgisi buradan başlıyor ve sonuna kadar devam ediyor. Aracın yan tarafında altıgeni hissedebiliyorsunuz. Burada bir heksagon var. Dikiz aynaları heksagon. Ön tarafta heksagonu hissediyorsunuz. Otomobil her yerinde içinde bir altıgen hissi var. Bu da Lamborghini'nin en derin DNA'sının bir parçası.
Matematik dilinde güzel anlamına gelen altıgen ilk defa 1967 yılında üretilen Lamborghini Marzal'da görüldü.
Arkaya geldiğiniz zaman hava girişlerini görüyorsunuz burada. Çok esasında büyük hava girişleri var ama kat kat yapıldığı için o kadar büyük gözükmüyor. Göze çok sert batmıyor. Burada yağ soğutucunun girişini görüyorsunuz. O da sanki bir jiletle kesilmiş gibi. Tamamen entegre. Otomobilin arka bölümü ise tamamen süper otomobil diyor. Kat kat kademeli bir görüntüsü var. Birinci kat 2, 3, 4, 5, hatta bu orta bölüm dikkat ederseniz ters açıyla aşağı iniyor. Otomobilin arkası inanılmaz güzel tasarlanmış. Egzozlar içeriye çok güzel gömülmüş. O altıgen hissi yine burada var ve en <laughs> belki güzel tarafı burada bir dev bir kanat yok. Çizgiler çok temiz. Aerodinamik yapısı o kadar mükemmel ki kanada ihtiyaç yok. Otomobilin 3 farklı modu var ve direksiyonun altından bu modları değiştirebiliyorsunuz. Yol, spor ve yarış. Şu anda yol modundayız. Otomobil 90 km hızla gitmemize rağmen 7. viteste. Yakıt tüketimine dikkat ediyor. Gerçekten çok rahat ve konforlu bu modda. Spora geçtiğiniz zaman hemen bir vites aşağı düştük. Otomobilin daha bir gerildiğini hissediyorsunuz. Yarış moduna geçince ESC Corsa lambası yanıyor ve bu noktadan sonra artık otomobil otomatik değil. Vitesleri sizin düşürüp yükseltmeniz gerekiyor. Corsa modunda vites geçişleri daha da hızlı ve her vites geçişinde arkanızdan adeta bir tekme yemiş gibi oluyorsunuz. Egzozdan çıkan vitesler düşünce patlamalar muhteşem. Çok keyifli.
Bugüne kadar Lamborghini kullanan bayan sürücüyle karşılaşmadık. Ezber bozuyoruz.
Evet, şimdi Huracan anahtarını akademinin pazarlama sorumlusu Gökçe Türk'e teslim ediyoruz. Gökçen, buyurun anahtarınız.
Çok teşekkür ederim.
Hadi yola çıkalım.
Hadi çıkalım.
Gökçe dikkatlice Huracan'a biniyor.
Araba konusunda hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrim yok.
Hayatımda ilk defa bir Lamborghini'ye biniyorum.
Okey, anahtar nereye gidiyor?
Anahtar herhalde bunun bir yeri olmalı <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Okey, benim elimde kalsın.
Tamam, peki.
<laughs> Şimdi aracı başlatalım lütfen.
Heh. Evet, başlatalım. Nereye basıyoruz?
Nereye basıyoruz? Neresi olabilir diye bakıyorum.
Neresi olabilir? Start stop.
Muhtemelen Start stop. Okey.
Olabilir mi?
Kapağı kaldır.
Kaldırıyoruz.
Süper. İyi keşfediyorsun Gökçe. Bas.
Huracan canlanıyor.
Şu anda orada ne yazıyor?
Ayağım frende.
R mi yanıyor?
R yazıyor, evet.
R. R'yi N 1'e alacağız. Okey. Her şeyi denedik mi?
Galiba denedim.
Şimdi Huracan'ı birinci vites alıyoruz.
Oldu.
Oldu.
Gidelim mi?
Hadi bakalım.
Gidiyorum.
Gidiyoruz. Koltuk ayarın güzel mi?
Evet. Çok iyi.
Okey, süper. Yola çıktık. İlk defa mı Lamborghini kullanıyorsun?
Tabii ki ilk defa ama zaten yani eğer Intercity İstanbul Park'ta da çalışmasaydım herhalde hayatımın bir döneminde <laughs> böyle bir arabaya binemezdim.
Virajlarda nasıl hissiyat yaratıyor sende? Hiç frene basma, hiç frene basma, çevir direksiyonu.
Yok. <laughs> Biraz bastım, evet.
Basma frene. Hiç ihtiyacın yok.
Kabul ediyorum. Gerçekten mi?
Hiç ihtiyacın yok. Bak, hiç frene basma şimdi. Hiç frene basma. Yalnızca direksiyonu çevir. Kertenkele hissediyor musun?
Evet, süperdi gerçekten.
Gökçe gayet iyi gidiyor ancak biraz hızlansak daha da iyi olacak.
Şimdi birazcık gaz ver. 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 Hadi birazcık daha, birazcık daha. Fren yok, fren yok, fren yok. Yalnızca direksiyon çevir. Hadi. İnan Lamborghini, inan, basma freni. Hiç ihtiyacı yok.
Gökçe Huracan'ın yol tutuşuna uyum sağlamaya çalışıyor.
Süper. Şimdi Gökçe düzelt aracını ve gaza bas.
Basıyorum.
Bas.
Basıyorum.
Bas.
Basıyorum.
Bas. Ben mi basacağım?
Hayır!
Aa, hadi bas. Hadi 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 hadi.
<laughs> Çok iyi. Fren.
Fren. Çek frenden. Çevireceksin, bekle, çevir. Çevir, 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 çevir.
İnanamıyorum. Ben mi yaptım onu?
<laughs> Aynen öyle.
Gerçekten mi?
Evet.
Huracan'ın yol tutuşu düşük hızlarda bile şaşırtıyor.
Şimdi fren deneyeceğiz. Fren denemeye hazır mısın?
Tamam. Evet.
Direksiyon düz tut ve gaz ver. Gaz ver. Hadi. Tam gaz. Ver. Hadi Gökçe. Hadi.
Hayır.
Bekle, bekle, bekle. Ve şimdi fren. Bas, bas. Sonuna kadar bas. Bas, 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 bas. İyi misin?
İyiyim. <laughs>
<laughs>
Oh. Bir şey söyleyeceğim, dizlerim titriyor. Çok ciddiyim. Ya ilk defa yaşıyorum böyle bir şey ve terledim.
O 610 beygirin arkadan gitmesi.
Feci bir şey yani. Feci bir alet yani. Bence <laughs> Ferrari'den, Corvette'den <laughs> hepsinden çok daha iyi.
Evet. Genellikle Lamborghini direksiyona geçen bayanlar görmüyoruz. Bu benim için bir ilk oldu, bir bayan Lamborghini kullanışını gördüm. Dolayısıyla çok mutluyum. Akademinin çalışanları da Lamborghini kullanabiliyor. Huracan hem çok hızlı, hem çok kıvrak, hem de hemen duruyor. Frenleri de çok kuvvetli. Bütün aradığınız kombinasyonlar burada. Otomobil adeta bir go-kart'ı andırıyor. Turbo S'ten farkı herhalde burada. Hissiyatı biraz daha fazla. Huracan yakında bu pistte Porsche ve Corvette'le yüzleşecek. İşi kolay değil. Ama o çok hızlı, çok kuvvetli, çok kıvrak ve çok iyi yavaşlıyor. Dolayısıyla bu savaşa hazır.
Otomotiv basını yılın otomobilini seçiyor.
Organizasyona ev sahipliği yaptık.
Bu yıl otomotiv basını bir ilke imza atarak yılın otomobilini seçmeye karar verdi ve İstanbul Park olarak bu organizasyona ev sahipliği yaptık. Otomotiv Gazetecileri Derneği Başkanı Ufuk Sandık'la konuşuyoruz.
Türkiye'de yılın otomobilini seçeceğiz. Bunun için 20, 22 tane aday otomobilimiz var. İki rounddan oluşuyor. İki oylama yapılıyor. Birincisi 22 aday otomobilden 7 tanesini finale seçeceğiz. 7 finalist arasından da bir tanesi 19 Nisan'da bu anons edilecek bir ödül töreniyle birinci olarak Türkiye'de yılın otomobili seçilecek.
22 otomobilin bulunduğu final elemelerinde yaklaşık 80 basın mensubu katıldı. Tüm gün araçları test eden basın gün sonunda toplam 250 puanı araçlar arasında paylaştırdı. Misafirlerimizi karşılıyoruz.
Selam, nasılsınız? Muhteşem bir gün bizi bekliyor. Dışarıda iki tane farklı pist kurduk. Bu pistlerde araçları test edeceksiniz. Keyif almanızı, istediğiniz kadar araçları denemenizi istiyoruz. Eğer derseniz ki gün sonunda ya şu arabayı yapamadık şöyle, tekrar çıkarız. Yeter ki içiniz rahat olsun, doğru karar vermek için yeterince burada destek verebilmiş olalım sizlere.
Organizasyonun sağlıklı gerçekleşebilmesi için iki farklı test alanı kuruldu.
Ahmet Özgün etaplarımızı tanıtıyor.
İlk etapımız kuru pistimize kurduğumuz bu slalom pistimiz. Yalnız slalom deyip geçmeyelim. Bu pistte her şey var. Bak, gördüğünüz noktadan araçlar tam gaz start alıyor. İvmelenmeyi basın mensupları hissediyor. Ondan sonra ileride engelden kaçmaları lazım. Aracın kıvraklığını hissediyorlar. Hemen ardından sol sert uzun bir viraj var. Ardından 20 metre aralıklı kukalarımıza giriyorlar. Çok uzun bir slalom pistimiz var. Sürekli ağırlık transferini hissediyorlar aracın üzerinde ve ondan sonra hedefli fren yapmak zorundalar. Yani aracın frenaj kapasitesini ölçüyorlar.
Kuru pistimizde çalışma yapılırken basın mensuplarının bir kısmı yarış pisti üzerinde deneme sürüşleri gerçekleştirdi.
İkinci istasyonumuz yarış pistimiz İstanbul Park. Evet, basın mensupları İstanbul Park'ta hızlı tur atarak eğitmenlerimizin arkasında araçları test etmiş oluyorlar. Yarış pistimizde de her basın mensubu 22 farklı aracı test ediyor.
Basınla konuşuyoruz.
Tek bir pistte bütün otomobilleri üst üste test ediyor olmak büyük bir şans bizim için aslında. Çünkü otomobillerin farklılıklarını o zaman çok daha net bir şekilde algılayabiliyoruz.
Kalite, donanım dengesi ve inovasyon gibi kriterler puanlama sisteminin parçası.
Puanlamamı yaptım zaten. Çok çalışarak geldik biz. Şöyle bir puanlamamız var. Bakalım gün sonunda burada en yüksek puan toplayan kim olursa Türkiye'nin, yani bize göre, bizim yayın grubumuza göre Türkiye'de yılın otomobili olacak.
Hava biraz yağışlı olmasına rağmen günü problemsiz bir şekilde noktalıyoruz.
Intercity'nin de bu formatta bu işin içinde olması bence işe çok önemli bir katma değer sağladı. Yani belki Avrupa'da çok örneği var ama hangisi böyle dünyanın en iyi pistlerinden bir tanesinde gelip de gazeteciler otomobilleri böyle detaylı kullanıp böyle bir pistte 5 kilometrelik pistte yaklaşık kaç kere kullandık ve daha istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. İçerideki slalom parkuru olsun, eğitim parkurundaki detaylar vesaire vesaire hepsini bir araya getirdiğimizde bana kalırsa ilk yılı için fazlasıyla iyi bir proje.
Gün sonunda en yüksek 7 puan elde eden araçlar şunlar: Audi A4, Fiat Egea, Hyundai Tucson, Opel Astra, Renault Talisman, Skoda Superb ve Volvo XC90.
Şimdi otomobil bayilerinden gelen satış danışmanlarını eğitiyoruz.
Mavi Işık projesine gidiyoruz.
Akademide sektörel eğitimler de organize ediyoruz. Türkiye'nin en büyük otomobil markalarından birinin satış danışmanlarını hem kendi modellerini hem de muadil araçları tanıyor. Organizasyona hazırlanıyoruz.
Birinci istasyonumuz slalom. Kim var slalomda?
Ben varım.
Tek başına mısın?
Şu anda tek başımayım, evet.
Engelden kaçış, hedefli fren. Kim var bu istasyonda? Titizel. Ne yapıyorsunuz orada?
Evet, rakip araçlarla birlikte kendi araçlarını deneyecek. Orada ufak bir engelden kaçıştan sonra buz simülasyonlu zeminde frenle hedefli bir yerde durmaları gerekiyor. Herhangi bir risk yok. Güvenlik metrajlarımız yeterli. Araçlar zaten teknik olarak bunu kaldırabilecek seviyedeler. Herhangi bir sıkıntı yok.
Okey. Üçüncü istasyonumuz Kickplate'den bahsetmek istiyorum. Memco, bütün hafif ticarileri senin kickplate'ine verdik. Doğru mu? Nasıl?
Sistem hazır. Şu anda sadece on-off düğmesini çalıştırmak kalıyor.
Son olarak dinamik tork kontrol. Bakın bu çok problemli bir istasyon. Gerçekten denemesi de zor, riskli bir operasyon. Kaan, hazır mıyız?
Evet, biz burada araçla rakip aracı deniyoruz. Biraz riskli olan kısmı var çünkü sonuna kadar gaz pedalına asılmalarını istiyoruz. O yüzden Feyyaz Hocam'la beraber kullanan sürücünün yanında biz de varız. Herhangi bir şey olduğu zaman müdahale etmek için.
Arkadaşlar şimdi hep beraber hazırlanıyoruz, içeri gidiyoruz. İstasyon liderlerini alayım yanıma. Yalın, sen bendesin. Kaan bendesin, Memco bendesin, Titizel bendesin. Bugün rakip araçlarla kendi ürününüzü kıyaslayacaksınız. Keyifli bir gün sizi bekliyor.
Kickplate'i ziyaret ediyoruz. Hafif ticari araçlar burada tamamen kontrol dışına çıkıyor. Kickplate özellikle ESP sisteminin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor.
Yani ESP'siz araba ile ESP'li araba arasında çok ciddi fark var. ESP'li araba resmen kendi kendini durduruyor diyebilirim. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. ESP'siz araba maalesef son derece kötü.
Yeşil zeminlerimiz ıslandıkları zaman karayollarının en tehlikeli anı olan yağmurun ilk 10 dakikasını simüle ediyor. Bu arada pistlerimizde kullandığımız sulama sistemleri geri dönüşümlü olarak çalışmakta. Kuru zeminde başlayan kaçış manevrası ıslak zeminde devam ediyor. Bu modülde sürücü aracın tüm güvenlik sistemlerini devreye sokmak zorunda. Dinamik tork kontrol modülüyle devam ediyoruz. Katılımcılar tam gaz viraj alıyor. Aracın sistemleri otomobilin şerit içinde kalmasını sağlıyor.
Bas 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 bas, acıma, bas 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 bas, bırakma bırakma, çok güzel, bırakma bırakma, şimdi direksiyon.
İstasyon zaten oldukça başarılı. Dinamik tork kontrolünü hissettirmek amaçlı yapılmış zaten ve gayet de hissettiriyor.
Dinamik tork kontrolünün hemen ardından araçların yol tutuşlarını deneyimlemek için kurulan slalom pistine geçiyoruz. Slalom pistimiz hem bilgilendirici hem de eğlenceli. Mavi ışık günümüz başarıyla noktalanıyor.
İstanbul Park'ın sonuna geldik. Ayrılmadan önce önemli bir hatırlatmamız var. 16-17 Nisan'da tüm izleyicilerimizi İstanbul Park'a davet ediyoruz. 16-17 Nisan'da hem pist gününe katılabilirsiniz,
hem de yarışlarımız başlıyor. Yarışları izleyebilirsiniz.